Bunlar gitti, biz de gidelim. Bakayım. Telefonlarıma niye cevap vermiyorsun? Ne demek bitti? Ya durumun uygunsuzluğundan farkındayım. Desene. Aradın çünkü. Evet. Evet, telefonu kapadı herhalde kanka. Şuraya da bakalım. Baktığımız obje. Bunlara bakamıyoruz. Burada ne var? Bir şey yok. Oh. İn yavrum aşağıya. Burada ne var? Burada da bir şey yok. Buradan da in yavrum. Bir dakika, şu kütüphaneye bir dönelim mi? Bill, Bill. Neredesin çocuğum? Ha, Will mi kayıp? Annen çok endişelenecek bak. Will kim bilir nerede? <laughs> Kendini gördü, korktu, çok tatlı ya, bir daha çıkacağım. Ha, korkmadım sen. Tamam. Bebek mi o? İpuçları ayar menüsünden istediğiniz zaman açık konum yapabilirsiniz. Peki. Ne? Wow. Bu ölen amca beni korkutmaya başladı yani.
Teyzeciğim öyle Will Will diye çıkmaz yani, o yumurta değil ki. Will hemen ortaya çık. Kata bakalım. Belki üst kattadır. Ha, kapı açık. Will burada mısın yavrum? Eddie kardeşini gördün mü? Will mi? Hayır. Niye ki? Will mi? Başka kardeşim mi var? Onu bulamıyorum da. Kedinin peşinden falan koşturuyordu en son.
Huh? Will.
He? Neredesin küçük şebek? Ne? Kokusunu aldık. Koku buraya yönlendiriyor bizi. Var. <coughs> Burada ne var? Okuyalım bakalım. Öteki tarafın rehberi, sevdiklerini sizi asla gerçekten terk etmezler. Tamam, doğru, bu tarafı gösteriyor. Çıkalım. Ama hala içeriği gösteriyor koku. Ha, bir dakika, buraya çıkabiliyoruz. Aha. Kedicik yakalandın Will. Gösterimi berbat ediyorsun. Hay Allah ya. Seni minik haylaz. Bizi ne kadar korkuttuğunun farkında mısın? Sihirbazlık numarası yapıyordum. Ortadan kaybolma. Şey gibi. Ne gibi? Thomas amca gibi işte. Artık saçma sapan oyunlar istemiyorum. Bu evden asla bir şey kaybolmayacak. Ben buradayken asla. Şapşal seni. Gece olsun da bir. Göreceksin o zaman kim kimin ödünü patlatıyor. Nasıl kandırdım sizi ama. Thomas dayı da bir sıkıntılı. Değişik. Devam edelim bakalım.
Miau. Buraya çıkmıştım zaten. Aynen. İn aşağı yavrum. Devam. Ha dur, aşağı koridora inelim bir. Buraya girelim bakalım. Ha, yeni birisi gelmiş. Ali'yim bu. Eski Kentucky usulü. Para. Ablan seni çağırıyor hayatım. Bu da eşi.
Hı?
Ha tabi. Biz de gidelim. Yemek yapıyorlar. İki tutam karabiber falan filan. Şu hamuru güzelce bir karıştırır mısın? Olur. Aile yemeği hazırlıyorlar. Selam de. Hey. Pış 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 pış. Benim uykum geldi valla. Evet, bir kedi olarak bir haylazlık yapmalıyım. Direkt sürtüneyim. Aslında elimde bıçak var. Peki. Aha salata. Aspen aptal şey. Babamla haddinden fazla zaman geçirirsen sonun bu olur işte. Doğru söze ne hacet. Hiç YouTube izlemiyor musunuz siz ya? Salatalık yüzünden. Nedense salatalık görünce dehşete kapılıyorlar. Muhtemelen evrimsel bir şey. Oh. Karıştırır mısın acaba? Karıştır karıştır iyice karıştır. Bu arada dipnot geçeyim. Kediler salata görünce onu yılan sandıkları için ani refleks veriyorlar. Al salatanı. Şuna birazcık dolanalım. Şey, bir şeyler... Ben korktum be. Mary.
Senin bir arabalarımızı gömmek yerine çalışıyor olman gerekmiyor muydu? Senin de şey yapman gerekmiyor muydu? Harbiden ya. Sen ne işler kovalıyordun bu ara? Ben oyuncuyum. Oyuncu. Tanıştığımız ilk günden beri. Lanet olsun o güne. <laughs> Oyuncu mu? Pöh. Oğlum. Bence sana makyaj yayını yapacağım bir meslek lazım. Aga be. Bahsi açılmışken. Oyunculuk işin nasıl gidiyor? Aslında bakarsan bu aralar bayağı iyi gidiyor. Bu aralar Los Alamos'ta bir tiyatro grubundayım. Nazar değdirmek istemem ama provalar falan bilirsin işte. Tam gaz gidiyor. Tam gaz. İlginç kelime seçimleri. Bunu duyduğuma sevindim. Umarım kirayı da ödemene yardımcı olacaktır. Şey. Ne? Ha, biri daha geldi. Hanımlar beyler, böldüğüm için mazur görün. Rica etsem kütüphanede toplanabilir miyiz? Bizi söylemediğin kediler diye olsun. Biz de geliriz. Bu arada şey niye gelmedi?
Senor.
Senyor, o bezelyeler bitecek, duydunuz mu? Hayır. Yeşiller hariç demiştik. Affedersin. Ağlıyor. Abi en küçükleri de bu ya. Ah küçük senyorita. Bayanların tabağı nereye gitti? Kim bilir. Şuraya koymuştum. Bu bir aile masası. Oo, bir de dışlamışlar. Shannon. Aga be. Niye gelmedi? Ondan mı? Ne oldu be? Karnım mı acıktı benim acaba? Bir dakika. Kapı da kapalı. Bir parça lokma bir şey verin lan. Ha şurada yemeğim var benim. Çekilsene be adam. Ne yapayım yani? Yemek yiyeceğim.
Özür dilerim beyefendi. Biraz çekilebilir misiniz acaba? Kedinin karnı aç da. Aha elbette kızım. Demin ne yapayım be diyordun. Geç kenara da yemeğimizi yiyelim ya. Allah Allah. Biraz daha dayan ufaklık. Bu maskaralık yakında bitmiş olacak. Ben de gelseydim. Yukarı çıkalım bakalım. Kapı açıldı. Ben yanlış mı ses duydum? Kapıyı aç. Aga be giremedim. Lanet olsun Mary sana. Seni çalıya çırpıya tapan kervenek hödüğü. Köylü bozuntusu seni. Beni gece gündüz yolabileceğim bir tavuk mu sanıyorsun lan sen? Bence tavuğa benzer bir tarafınız yok efendim. Ben daha ziyade porsuk falan derdim. Hem de en belalısından. Kış bahçesini Allah'ın belası kışa kadar bitmiş göreceğim. Duydun mu beni? Osuruktan mazeretlerin yüzünden zaten koca bir kış geçti gitti. Gene aynısı olmayacak, tamam mı? Baba. Sadece 2 günlüğüne buradayım. Bizim dede çok sinirliymiş. Of. Ne oldu? Of çekiyor. Şuraya baksana Eddie. Harbiden her yerde hayvan kafası var. Tanrım. Şimdiden nefret ettim buradan. Ölü şey. Ölü hayvanların da hayaleti olur mu? Bilemiyorum ya. Abi harbiden her şeyin kafası var. Öğrenmek de istemiyorum. Dedem bütün bu hayvanları kendisi mi vurmuştur sence? Büyük büyük dedemiz belki. Affedersin büyük dede ama hakikaten berbat bir adammış. Eddie. Bunu anneme söyleyeceğim. Bana bir daha böyle hitap edersen senin kellen de duvarda yerini bil.
Buradaki ölü timsahın hikayesini hatırlıyorum. Leon amca ile annem konuşurken duymuştum. Hiçbirlerini mideye indirmiş mi? Bildiğim kadarıyla hayır. Büyük büyük dede Gürel vurmuş. Büyük büyük dede. Timsahın derisi delinemeyecek kadar kalınmış. Yanındaki kılavuzlar da ona artık timsahın peşini bırakmasını ve başka ava yönelmesini söylemişler. Oysa aksine adamlara hayvanın etrafını sarmalarını söylemiş. Onu şaşırtmak için, anlarsın ya. Sonra birden hayvanı tutup çevirmişler ve yumuşak tarafını savunmasız bırakmışlar. Karnını ve sonunda Uriel koca tüfeğiyle onu oracıkta vurmuş. Bam bam. Ih. Ih. Duvarda bir kelle daha. Pislik. Hadi yakalayacağım. Atla şuraya yavrum. Buradan da oraya, buradan da buraya. Vay. Nasıl da zıplıyor. Örümcek var, görmüyor musunuz? Facebook yıkılacak diyor. Sanki o. Sanki bir şey takip ediyor. Oha, ne kadar zekisiniz ya. Orada ne var aslen? At yavrum patini. Aha. Ben bile korktum ya. Bu da ne? Bu? Bu bir çeşit tablet mi? Ne yazıyor orada Edi? En nihayet. Buna bakalım neymiş? Wow. Çık kanka, bura korkunç olmaya başladı. Girelim bakalım burada kim var? Çocuklar var galiba. Yo, burada aynen kütüphane. Toplanacağız demiştiniz. Devam edebilirsiniz.
Herkes burada olduğuna göre başlayalım. Şu an bunu gündeme getirmek için iyi bir vakit olmayabilir, farkındayım. Ama hepiniz bir aradayken bu husus kesinlikle müzakere edilmeli. Mevzu bu ev. Bazılarınız için buranın manevi değer taşıdığını anlıyorum. Bir de bana sor. Ama dürüst olmak gerekirse burası kaynaklarımızı su gibi içecek. Hali hazırda sadece ayakta kalabilmesi için bile daimi tadilata ihtiyacı var. Size tavsiyem vakit kaybetmeden burası ilgilenebilecek birilerini bulmanız yönünde olacaktır. Yani Bay Stern'in tavsiyesi bana makul geldi. Eğer bunu zaten yapacaksak. Ne kadar erken davranırsak o kadar hayrımıza olacaktır. Durun bakalım, o kadar da aceleci davranmayalım. Buraya karşı derin bir hayranlık beslediğimi söyleyemeyeceğim. Ama bu malikane Mason ailesi mirasında geriye kalan tek şey. Burası bizim geçmişimiz. Burada karar merci ben değilim ama Bay Stern'ün işaret ettiği doğrultuda ilerlemek bana elimizdeki en mantıklı şey gibi görünüyor. Güzel söyledin. Burada karar merci sen değilsin. Aa, bu noktada duygusallaşmasak mı acaba şeyin? Duygusallaşmak mı? Ne oldu? Bir anda taş kalpli bir iş adamına mı dönüşmeye karar verdin? Başladık yine diyor Liam. Tatlım dinle. Planlarımız var biliyorsun. Tasarruflarımızı değerlendirecektik. Edin üniversite masrafları ve diğer her şey. Ahem. Bir kişinin daha fikrine danışmamız lazım. Siz ne düşünüyorsunuz Dawn Hanım?
Hı?
Ben mi? Ben bir Mason değilim ki. Hukuki açıdan bakacak olursak öylesiniz.